Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Akbank Chip Para Transferi nasıl yapılır? Akbank Chip Para hesaba aktarma işlemini anlatacağım. Akbank'ta birikmiş çip paralarınızı farklı kartlarınıza aktarmak için bu yöntemleri kullanabilirsiniz. İlk yöntem 444 25 25 numaralı Akbank müşteri hizmetlerini arayarak müşteri temsilcisine bağlanıp temsilciye çip paralarınızı hangi karta aktarmak istediğinizi belirtmeniz yeterli. İkinci yöntem Akbank mobil uygulaması veya cüzdan uygulaması. Bu uygulamalar üzerinden çip para aktarımı talebinde bulunabilirsiniz. Kredi kartımızda 750 TL çip para mevcut. Banka kartımıza aktarmak için Akbank mobil uygulamasında arama ve asistan yazan yere tıklıyoruz. Aşağıda destek merkezi. Daha fazla yardım için Akbank asistan burada tıkladık. Yazarak veya konuşarak sorumuzu bildireceğiz. Çip para aktarmak istiyorum. Gönder dedik. Canlı destek. İşlemi tamamlaman için seni canlı destek ekibimize yönlendirebilirim. Yönlendir dedik. Canlı destek yazarsanız daha iyi. Tekrar canlı destek ekibine bağlan. Daha hızlı işlemleriniz çabuk olur. Akbank mobil cüzdan uygulaması üzerinden biriken çip paralarınızı dönem içi harcamalarınızda kullanabilirsiniz. İnternet alışverişi dahil olmak üzere peşin ve taksitli tüm harcamalarınızda çip parayla ödeme yapabilirsiniz. Mobil canlı destek uygulamasına hoş geldiniz. Merhaba. Banka kartıma. İki ayrı yerde çip paranız varsa bir kartınızı aktarıp harcamanızı yapabilirsiniz. Kartınızdan son 4 tanesi banka kartıma çip para aktaracaktır. Onaylıyor musunuz? Onaylıyorum yazdık. Kartınızdan kartınıza çip para transferi gerçekleştirilmiştir. Teşekkür ederim. Şimdi sayfamıza dönelim. Kredi kartımızdaki çip para banka kartımıza geçti. Bu şekilde arkadaşlar çip para aktarımı yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.